Merhaba, ben Özel Medicabil Hastanesi Hizmet Satış Yöneticisi Merve Özdemir. Bugünkü eğitim sunumumuzda sizlere beş S'i anlatacağım. Öncelikle beş S'in ne olduğunu, nerelerde uygulandığını, avantajlarını, amacını, nasıl çalıştığını ve sağlık sektöründeki uygulamalarından bazı örnekler vereceğim. beş S'in nerelerde uygulandığından söz edecek olursak, beş S'i üretim ve hizmet sektörünün olduğu her yerde, atölyelerde, makine, ofis, depo ya da özel yaşantımızda, kısacası her yerde kullanıyoruz ve aynı zamanda uygulayabiliyoruz. Peki beş S nedir? beş S, Japonca baş harfleri S ile başlayan beş kelimeden oluşan bir bütündür. Kısaca bunları açıklayacak olursak, Seiri ayıkla, Seiton düzenle, Seiso temizle, Seiketsu standartlaştır ve Shitsuke disipline etmek anlamına gelir. Bunları birazcık açmak istiyoruz. Seiri ayıkla. Ayıkla adımı gerekli ve gereksiz malzemelerin birbirinden ayrılması, gereksiz malzemeleri çalışma alanından uzaklaştırılması ve kullanmadığımız hiçbir şeyi alanda bulundurmamamız anlamına gelir. Öncelikli olarak gereksiz malzemeleri alandan uzaklaştırıyoruz. Eğer uygulama alanı orası değilse nerede durması gerekiyorsa oraya gönderiyoruz. Bu adımın en önemli basamaklarından bir tanesi buranın düzenlenmesi durumunda diğer aşamaların da devam edebilmesine fırsat yaratan ilk adım olması, olması sebebiyle en önemli etkenlerden biri oluyor. İkinci adım Seiton, düzenle. Bu adımda gerekli malzemeleri birbirinden ayrıştırdıktan sonra kategorilere ayırarak üzerine bir etiketleme sistemiyle daha kolay bulunabilir bir hale getiriyoruz. Buradaki en önemli amacımız o alanda olmayan herhangi biri bile o alana geldiğinde aranıp da bulunması gereken malzemeyi otuz saniye içinde bulması kuralı vardır. Aramakla geçirdiğimiz iş kayıpları, süre kayıpları, enerji kayıplarını, aşırı stokları, güvensiz iş koşullarını ve buna bağlı olarak hatalı ürünleri engellemiş oluyor aynı zamanda. Üçüncü adım olarak temizleme adımından bahsedeceğim. Çalışma alanlarımızda ve makinelerde çevre, üretim ya da makine kaynaklı kirlilikleri tespit ederek temizlenmesi, aynı zamanda kirlilik kaynağını bularak tekrarlanmamasını amaçlayan bir adım aslında. Temizleme adımının önemleri nelerdir peki? Temizliğin olduğu bir ortamda can güvenliği artar, makine verimliliği artar, bakım maliyetleri azalır. Bu sayede ürün kalitesinde bir artış olur ve kişi daha temiz bir ortamda çalıştığı için motivasyonu artmış olur. Dördüncü adım standartlaştırma adımı. Diğer adımların sürekliliğinin sağlanabilmesi için oluşturulan gerekli standartlar ve kontrollerin düzenli olarak yapılması ve iyileştirilmesidir. Önemi nedir? Öncelikli adımların kontrol edilerek hataların önlenmesi, ölçüm ve gözlem yapılması, kontrol listelerinin oluşturulması, iyileştirme projelerinin oluşturulması ve gelinen son aşamanın kontrolünü sağlamamıza sebep olur. Ve son adım Shitsuke yani disipline etme adımında sürekliliğin sağlanması için standartlaştırma adımı ile belirlenen standart ve kuralların düzenli olarak kontrol edilebilmesi anlamına gelir.
Disiplin adımı diğer dört adımı birbirine bağlayan bir çalışmadır. Önemi sorumluluk bilincini arttırması, özgüveni arttırması ve kişilerdeki motivasyonu arttırması sebebiyle en önemli adım olarak değerlendirilir. Peki beş S'in avantajları nelerdir? Bir önceki adımlarda anlattığımız bilgiler doğrultusunda güvenlik artışı, bu sayede sıfır kazaya sebep olur. Verimlilik artışı ile birlikte boşa geçen süreler azalır. Kalitenin iyileşmesiyle birlikte sıfır hata, makine performans artışıyla sıfır arıza, motivasyon artışıyla birlikte de kişilerde çalışma ortamını iyileştirme, çalışanlar arasındaki iletişimi arttırma, çalışanların düşünce sistemini değiştirme ve çalışanın katılımını sağlama sayesinde kuruma ya da bireylere birçok fayda sağlar. Peki beş S'in amacı nedir? Bu yurt dışında bir hastanenin depo alanında yapılmış bir beş S uygulaması örneği. Hastanelerde beş S uygulanmasının en önemli etkenlerinden bir tanesi enfeksiyonları önlemek. Hasta, hasta yakını ve hastane çalışanları için sağlıklı bir ortam oluşturmak, temizlik kurallarını belirlemek ve temizliğin doğru ve etkin yapılmasını sağlamak, hastanedeki bölümleri risk durumlarına göre sınıflandırabilmek. beş S uygulamalarında başarı için neler gerekir peki? Öncelikle kurum lideri beş S gibi tüm yalın araç uygulamalarında öncü olmalı, destek vermelidir. beş S'i sadece proje sorumlusu değil, herkes katılım göstermelidir. İş bittikten sonra insanlar ayrılmadan alan sorumlusu iş yerinin beş S prensiplerine uygun olarak terk edildiğinden emin olmalıdır. Bağlılığı gözlemek için kontrol listesi hazırlanmalıdır. Denetleme sonuçları değerlendirilmelidir. Her alanın sonuçlarının ortak panolarda yayınlanması gerekmektedir. Uygulamalarda yönetimin rolü nedir diyecek olursak, kurum için beş S'in önemini kabul etmek, çalışanlara beş S uygulamaları için izin vermek, beş S uygulamaları için altyapı ve kaynak sağlamak, beş S uygulamalarına şahsen ilgi göstermek, devam eden beş S çalışmalarına teşvik etmek, uygulamalardaki iyileşmeler için maddi ve maddi olmayan ödüller oluşturarak kurumdaki kişilerin ve yönetimin, e, rolünü daha üst düzeylere çıkarabiliyoruz. beş S uygulamalarında başarısızlık sebepleri nelerdir peki? E, burada kişiler beş S uygulamalarını, e, denememek ya da uygulamamak için çok farklı bahaneler üretebilirler. Bunlardan bazıları temizlik, tertip ve düzen için bu kadar büyük uğraşlara gerek olmadığının düşünülmesi, rutin işlerin bahane edilerek beş S'e zaman ayrılmasına karşı çıkılması, tekrar kirlenecek zemin ve malzemenin temizlenmesine gerek duyulmaması, organizasyon ve düzen uygulamasına geçmenin verimliliği arttırmayacağı iddiası, bu tür çalışmaların vakit kaybı olarak değerlendirilmesi, bu uygulamaların mevcut uygulamalarda da var olduğu iddiası, düzensizliğin alışkanlık haline gelmesi nedeniyle yeni düzenlemelere sıcak bakılmaması, bu tür uygulamaların uzun yıllardır zaten gerçekleştiriliyor olduğu iddiası, beş S ve geliştirme esaslarının sadece fabrikalar için geçerli olduğu düşüncesi, Bu tür işlerle zaman kaybedemeyecek kadar yoğun çalışıldığı iddiası, ne yapılması gerektiğinin başkalarınca söylenmesine karşı çıkılması, halen para kazanılıyor olduğundan bu tür çalışmalara gerek olmadığı düşüncesi sebepleriyle birçok defans gösterilebilir. Burada kısa bir video izliyor olacağız. Bu yine yurt dışında beş S uygulaması yapılmış bir hastanenin depo alanında bir örnek. Gördüğünüz gibi depo alanı düzensiz ve karmaşık bir şekilde öncesinde. Yine beş S'in ne olduğu, kısaca beş adımdan bahsediyorlar ve sırayla önce düzenleme adımıyla başlanıyor. Ayıklıyoruz. Önce gerekli ve gereksiz malzemeler birbirinden ayrılıyor. Gereksiz malzemeler ortadaki raflarla alandan uzaklaştırılıp gerekli olan yerlere gönderilmek üzere orada biriktiriliyor. Burada gereksiz malzemeler neler olabilir? Gereksiz stoklar, çok nadir kullanılanlar, kişiye ya da hastaya özel, hiçbir zaman uygulanmayacak ya da yeri orası olmayan kategori edilmiş birçok ürün tespit ediliyor ve ortadaki rafta toplanıyor. Gördüğünüz gibi süresi geçmiş, oraya ait olmayan, miadı dolmuş birçok ürün tespit ediliyor. Bunların hepsi hem zaman kaybı, biraz önce bahsettiğimiz gibi zaman kayıpları, israf, gereksiz maliyet, aramakla geçirdiğimiz süre kayıplarına sebep olan birçok gereksiz ürün tespit ediliyor ve alandan uzaklaştırılıyor. İkinci basamak düzenleme adımı. Şimdi gereksiz malzemeleri ayrıştırdıktan sonra elimizde mevcut kalan, kullanılan malzemeleri kullanım sıklıklarına göre, kullanım miktarlarına göre kategorilere ayırıyoruz ve üzerlerine etiket sistemi gerçekleştiriyoruz. Üzerlerinde ne olduğu ve ne kadar miktarda bulunması gerektiği yazılı etiketler yapıştırılıyor. Üçüncü adım da temizleme adımı. Alanda her şeyi ayrıştırdıktan, yerlerine yerleştirdikten sonra temizlik yapılıyor. Ve bu temizlik yapıldıktan sonra düzenli beş S kontrolleriyle aslında her defasında bu kadar derin temizlik değil, sürekli temiz halde bırakılması, gün sonunda yine aynı şekilde alana geçilmesi öngörüldüğü için temizliğin de çok büyük bir etkisi var aslında beş S uygulamalarında.
Gördüğünüz gibi önceden bir ilacı bakarken Tengaderm nerede dediğimizde karmaşık bir yerde ama sonrasında Tengaderm'i aradığımızda yeri ve üzerinde bulunması gereken miktarla birlikte etiketlendiğinde oraya herhangi biri gelip yine bu ilacı ya da bu malzemeyi gereken sürede otuz saniye içinde çok kolay bir şekilde bulabiliyor. Ve son adım e, disipline etme adımı. Gün sonunda e, kontrolleri sağlanarak gerekli ürün gerekli yerde mi, gerekli miktarda var mı bunlar kontrol ediliyor ve tablolarda, ortak panolarda herkesin görebileceği şekilde paylaşılıyor. Gün sonunda günün nasıl bitirildiği gruplar halinde paylaşılarak gün sonunda alanı o şekilde bırakıyorlar. Gördüğünüz gibi hepsinin yeri belli, kategorilere ayrılmış bir şekilde etiketler üzerlerinde var ve beş S'in uygulandığı bir alan haline dönüştürülüyor. Öncesi sonrası görsellerini paylaştıkları hali yine videoda. Tamam, videoda bu şekilde yapıyoruz. Şimdi size hastanemizde yapılmış örneklerden biraz bahsedeceğiz. Burada yine beş S uygulamaları bizim hastanemizde yapılmış öncesi sonrası beş S uygulamaları örnekleri var. Bu pansuman odasından bir kesit. Öncesinde pansuman odasının hali ve sonrasında yine geri dönüşüm malzemeleriyle oluşturulmuş, kategorilere ayrılmış ve üzerlerindeki etiketlerle bulunması gereken miktarların ve ürünlerin isimlerinin yazılı olduğu etiketleme sistemiyle sonrasında böyle bir beş S uygulaması örneği hala devam etmekte. Yine bir sonraki ilaç çekmecesinden bir beş S uygulaması örneği. Yine organizatörlerle bir çekmece içi ayrıştırılmış, kategorilere ayrılmış bir düzen haline getirip yine her ürünün aynı standartta aynı yerde bulunmasını sağlayacak bir beş S örneğimiz var. Yine bir diğeri atıklarla ilgili beş S örneği. Burada gördüğünüz gibi tıbbi, evsel ya da tehlikeli atık dediğimizde öncesinde atıkların hepsi her birinin hangi atık e, kategorisine girdiği çok belirli olmadığı zamanlarda e, evsel atık olmasına rağmen tıbbi ya da tehlikeli atığa atıldığı için bu, bu sebeple tıbbi atık maliyetlerini çok arttıran bazı örnekler vardı. beş S uygulaması sonrasında atıkların üzerine içeriklerini gösteren etiket sistemi getiriliyor. Ve bu sayede atık atılmadan önce kategorilerine göre ayrıştırılıp gerçekten tehlikeli ise tehlikeliye, tıbbi atıksa tıbbi atığa, evsel atıksa evsel atığa atılmasını sağlamak amacıyla bu şekilde etiket sistemi getirilerek tıbbi atıkların maliyetlerini azaltmak üzere yapılmış bir beş S çalışması örneği. Bu yine bir ofisten beş S. Ee, Burada da yine kırmızı etiket sistemi var. Sonrasında gördüğünüz gibi dosyaların üzerine kırmızı etiket getiriyoruz. Ve alınan dosyanın yine her zaman aynı yerine konması, bu sayede kolaylaştıran, aramayı, aramayla geçen süreleri en aza indiren bir örnek, beş S uygulaması örneği. Kırmızı etiket sayesinde alınan dosyanın yine aynı şekilde aynı yere konmasını sağlıyoruz. Bunların dışında beş S sadece hastanelerde değil, birçok yerde var. Özellikle okullarda, hastanelerde ya da üretim firmalarında çok fazla örnekleri var. Okullardan bir örnek verecek olursak, Gürcistan Üniversitesi'nde iki bin dokuz yılında yalın bir program uygulamasıyla beş S kullanıyorlar ve bu beş S sayesinde malzeme tedariği için olan seyahat mesafesini yüzde seksen üç oranında azaltarak her yıl iş gücü için yedi bin dolarla on bin dolar arasında tasarruf sağlıyorlar. Yine bir başka hastanedeki örnekte son zamanlarda yapılan bir çalışmada beş S'in güvenliği nasıl arttırdığını, verimliliği arttırdığını ve maliyetleri nasıl düşürdüğünü gösteren bir örnek. Hastanede kurulum süresini yüzde otuz yedi azalttığı ve bazı prosedürler için gereken araç sayısını yüzde yetmiş azalttığını tespit ediyorlar. Bu sayede finansal tarafta hastane yılda yaklaşık iki nokta sekiz milyon dolar tasarruf ettiği tespit ediliyor. Bunun dışında farklı literatür çalışmaları da var, örnekler var. Bunlara geçecek olursak eğer bir sonraki slaytımızda. Yine yurt dışında Tanzanya'da yapılmış bir örnek bu. beş S'i uygulayarak hastanelerdeki bekleme sürelerini azaltan bir beş S uygulaması örneği. Bir sonraki örneğimizde yine beş S ile ilgili hastanelerde sağlık çalışanlarının kalitesini ve verimliliğini gösteren bir uygulama, yapılmış bir çalışma. Bunları eğer isterseniz benden gerçek literatürleri, makaleleri alıp okuyabilirsiniz. Ben burada sadece yapılan örneklere sizin algınızda farklılık yaratsın diye kısa kısa örnekler vermek istedim. Bu da bir sonraki slaytta yine hastanelerin gıda atıkları ile ilgili bir örnek. Her gün her bir sağlık kurumunda günde dokuz yüz elli üç gram yemek israfı, üç nokta dokuz euro maliyet israfı ve bir nokta sekiz kilogram da karbondioksit israfı ile çevreye verilen zarara bir örnek. Bunu da yine yıllık oranlara vuracak olursak yılda sekiz nokta yedi bin ton gıda, on altı nokta dört bin ton karbondioksit ve bu sonuçlarla birlikte otuz beş nokta üç milyon euro da israf ediliyor. Biz bunları engellemek amacıyla hastanelerde de birçok yerde, hatta özel yaşantımızda da israfları önlemek amacıyla çok fazla çalışmalar yapıyoruz. Bu slaydı buraya koymamın amacı da aslında beş S ile ilgili değil tabii ki ama yalın araçlarla ilgili en basit ilkelerden biri beş S olduğu için beş S ve sonrasındaki tüm yalın araçları uygulayarak bu sayede kendimize, kuruma ya da dünyaya çok ciddi rakamlara sebep olacak birçok israfı da engellemiş olacağız. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.